Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün sizlerle yine bağımsız bir korku oyunu olan The Ball Pit isimli bir oyun oynayacağız. Let's go. Çok müzik vardı, o yüzden geçtim orayı. Şimdi arkadaşlar biz McDonk'tayız. McDonk. McDonk. Donk de Hound. Şimdi biz McDonk'a gelmişiz. Oyundaki amacı söylüyorum. Yemek yiyoruz. Velediz galiba. Sonra oyun salonuna gidip oynamak istiyoruz. Şu top havuz olur ya. McGonk'larda hani. McDonks. Ama ben McGonks demek istiyorum. Big Mac. La oğlum bunlar. <laughs> Bir yerden tanıdık geliyor bak. McDonks falan. Hani. Ha? Evet. Nyam nyam nyam. Hmm. Şimdi diyor oyun salonuna gitmeliyim diyor. Şey diyeceğim ya. Oyunda çok müzik çalıyor. Ah diyor. İşte. Diyor ışık yok diyor. Işıkları açmalıyım diyor. Işığı nereden bulacağız hocam? Kimse yok mu lan burada? <laughs> Coca-Cola. Dünyanın en iyi Coke'yi. <laughs> Coca-Cola. Pepsi. Panter. Yalnız Coca-Cola'yı bayıldım ya. Işık nerede? Ah boy, çok açım. Yemek yemedik mi lan biz? Ne oluyor lan? Evet, lavaboya geldik. Burada bir anahtar var. Normalde benim bildiğim McDonald's'larda yemek aldığınız zaman tuvaletin şifresi olur. Biz tuvaletin içinden anahtar alıyoruz. Tam tersi. <laughs> Evet. Elektrik geldi gençler. Şimdi ortam Hey Jonathan. Muhittin, Muhittin. Her videomuzun olmazsa olmazı Muhittin. Gençler alın çayınızı kahvenizi bir. Korku oyunlarının olmazsa olmazıdır. Bir şey içeceğiniz. Lan Muhittin. Oğlum bu nasıl top havuzu lan? <laughs> Gençler video hoşunuza giderse beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum bak. Bu serilerin devamını gelmesini istiyorsanız. Ben bunu niye görmedim lan? Oyun, oyun alanına girmeyin diyor. E çıkalım. Muhittin abi. Anne. Ananı satayım. La oğlum. Bu nasıl mümkün olabilir? Oğlum bu bizim şey değil mi? Oynadığımız hani topların içinde kayboluruz. Lan bu nasıl bir şey? <laughs> Bu nasıl bir fizik? <laughs> Merhaba. Lan yoksa şey mi bu Mac Mac şeyindeki McDonald's'taki palyaço falan olmasın bize saldırmayacak. Oğlum bak bu kapıları sadece ben kapatabilirim. Lan bu ne? Oğlum çok zor lan. Hoplaması falan. Yeah. Evet bir anahtar aldık diyor. Şimdi o diğer açılmayan kapı vardı ya, herhalde oraya gideceğiz. Hem niye böyle bir oda var? Ve burada kim yemek yiyor? <laughs> Hangi hangi grup geliyor buraya? Aman hocam aman.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ben buna basarsam ne olacak? Ne? Ee, şey mi açıldı acaba? Köprü vardı ya. O mu açıldı acaba? Vallahi hiçbir fikrim yok. Bakayım. Ha, aynen. Hua! Asirio. İniyoruz bir yere doğru. Ne oğlum bu nasıl oyun alanı? <laughs> Bunu çocuklarınızı izletmeyin <laughs> yoksa bir daha girmezler oynamaya. Şimdi bir dakika, doğru mu anlıyoruz? Şimdi ben McDonald's'a girdim. Oyun top o alanına girdim. Aşağı düştüm ve top alanının içinde bir mekdanıls daha var. Siz ciddi misiniz? Bu arada ağaçlar çok gerçeksi görünüyor. Bu, neden burada da mekdanıls var? Ne yazıyor? Merhabalar. Ben şimdi oradan geldim. Oraya geri de gidemem. Ab. Oğlum bu ne böyle? Eliniz ayağınız her yerden bir şeyiniz çıkmış. Oğlum bu nasıl bir el lan? Ee? Ananı satayım, o ne? Ah! <laughs> Ya panik yok. Geliyor ama. Bir palyaço tarafından kovalanıyorum. Uaa! Hadi lan! Ay nereye geldim ben? Ah tanrım. Çok kötü kokuyor burası. Oğlum havada uçuyorum ha sanki. Bu neyin butonu?
Diğer diğer taraftaki kapıyı mı açtım ben? Oğlum bir şey diyeceğim. Şimdi fark ettim. <laughs> Butona bastım mı Half-Life sesi çıkıyor lan. Ben buradan mı geldiydim? Galiba ben buradan geldim ya. Şuraya gideceğim. Lan! Zemin yükseliyor. Koş. Ananı satayım. Eee! Oğlum çok garip hoplama mekaniği var oyunda. Nerede? Yuh! Çok en baştan başlattı beni. Gerçekten mi? Beni en baştan başlattı gençler. Hemen bir koşu oraya varalım. Evet şimdi tekrardan buraya geldim. Hazır mıyız koşmaya? Oğlum ölünce E T en baştan başlatıyor. Sıfır kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Onu hiç görmemiştim. Bir de webcam'ini açtı. Bana bir hareket yaptı. Şah! Hadi eyvallah. Hop bir de Ayhan. Gidi gidi Ayhan. Ah tanrım. Leş gibi kokuyor. Ve bu beni deli ediyor. Bak şimdi butona basacağım, Half-Life bir şey sesi çıkacak. İyi bak. Lan buradan da basabiliyormuşuz zaten. Tamam bak. Oyunun hoplama mekaniği harbiden bir garip yani. Bu altımızdaki reçelmiş bu arada. Bunlar yükseliyor ve benim düşmemem gerekiyor. Oo. Abi hoplamıyor. Yeah. Ha. Oh be. Oğlum hoplama mekaniği bir garip yani. O yüzden zor. Evet. Şimdi nereye geldik? Yine aşağılara uçuyorum.
Nereye geldim ben? Uyandım. Sabah sabah oynadım oyunu. <laughs> Oh. Freedom. Anahtar var. Anahtarı almam lazım. Bu kapı kapalıydı değil mi? Yalnız toplar çok gerçekçi duruyor. Ve bu harika. <laughs> Nereye geldim lan ben? Palyaçonun sesi geliyor bak yine. Anahtarı buldum. Abin kaçar. Palyaço. Allah'a ana olmuyor. Ha. Palyaço Muhittin abi. Sana kolay gelsin abi. Allah'a emanetsin. Abin kaçar. Şunları da yiyeyim bari gitmeden. Işığı gördüm. Geliyor mu? Ya! Asirio! Koş! Işığa doğru koş. Evet gençler, böyle bir oyundu. Bence güzel, zevkli bir oyun. Bir dakika, çok ses var. Açıklamalar kısmına ekleyeceğim. <laughs> Bizzat kendiniz girip de oynayın ya. Çok iyi bir şey. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın.